Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 renk kullanarak kibar bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Leylak 766 numara, Leylak 375 numara, Altın Başak 347 numara, 21 numara tığ kullanıyorum. Bugünkü sizler için hazırladığım modelimde yapılışı da çok kolay. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında ipimizi herhangi bir tığ battısından sabitleyerek yapılışına geçiyoruz. Ben modelime devam ediyorum. Sizlere de en başından gösteriyorum. İpimizin sabitlemesini tığ battısından kapattıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tığ battısı atladım. Dördüncüden kapatıyorum. Tığ battısının arasını sıkı yapıyorsanız 5. tığ battısından da kapatabilirsiniz. Aynı tığ battısının içerisinden bir tane sık iğnesiyle tekrar kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektim. Aynı tığ battısının içinden kapattım. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Aynı tığ battısının içerisinden sabitliyorum. 2 tane 10 zincir ile kiprik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 zincirimi 3 tığ battısı atlayıp dördüncüden kapatıyorum. Aynı tığ battısının içerisinden sık iğnesiyle kapattım. 10 zincir çekiyorum. Aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. Zincirlerimizi ne kadar sıkı çekersek o kadar güzel duruyor hanımlar. 10 zincir çekiyorum.
Aynı tığ battısının içerisinden kapatıyorum. 15 tane zincir. Dördüncü tığ battısından kapattım. Aynı tığ battısının içinden sık iğnesiyle kapattım. 10 zincir çekiyorum. Aynı tığ battısının içinden sabitliyorum. 10 zincir. Hemen dibine kapattım. 15 tane zincir. 3 tığ battısı atlayıp dördüncüden kapattım. Hemen dibinden bir tane sık iğnesiyle kapatıyorum. 10 zincir. Dibinden kapattım. İkinci 10 zincirimi çekiyorum. Dibinden kapatıyorum. Birinci sırasını bu şekilde yaparak tamamlıyoruz hanımlar. Üst kısmına geçiyorum. Sarı renk ipimi aldım. Sabitledim. Baştaki 10 zincir ile yaptığımız kipriğin içinden sabitlememi yapıyorum. Tığımı iki defa doladım. Diğer 10 zincir ile yaptığımız kipriğin içinden kapattım. Önce 1, 2, 2, 2 ilmeklerimi çektim. Yuvamı oluşturdum. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvanın alt kısmından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Trabzanın arasından sabitliyorum.
Bir defa doladım. 1 2 2 çektim. 3 zincir aradan kapattım. Bir defa doladım. 1 2 2 çektim. 3 zincir aradan kapattım. Bir doladım. 1 2 2 çektim. 3 zincir çektim. Aradan kapattım. Bir defa doladım. 1 2 2 çektim. 3 zincir trabzanın arasından kapattım. Toplamda 5 tane kiprikli trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekip dibinden kapatıyorum. Bir zincir ipimi kestim. Diğer renk ipimin sabitlemesini yapıyorum. 10 zincir ile yaptığımız kipriğin orta kısmından sabitledim. Tığımı 2 defa doladım. Diğer 10 zincirin ortasından kapatıyorum. 1 2 2 2 ilmeklerimi çekiyorum. 2 zincir, bir defa doladım. Aradan kapattım. 1 2 2 çektim. 3 zincir trabzanın arasından kapattım. Kipriğimi oluşturdum. Bir doladım. 1 2 2 çektim. 3 zincir aradan kapattım. Bir defa doladım. 1 2 2 çektim. 3 zincir aradan sabitlemesini yaptım. Bir defa doladım. 1 2 2 çıktım. 3 zincir çektim. Aradan sabitledim. 4 oldu. Sonuncuyu yapıyorum. 5. kiprikli trabzanımı da yaptıktan sonra 2 zincir çekip dibinden kapatıyorum. Bir zincir ipimi kesiyorum. Bir tane daha yapalım.
Birkaç tane daha renkli ip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Az kalmış iplerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Orta kısmından sabitlememi yaptım. İki defa doladım. Diğerinden kapattım. Önce bir, sonra 2, 2, 2 ilmeklerimi çektim. 2 zincir, bir defa doladım. Aradan kapatıyorum. 1, 2, 2 çekiyorum. 3 zincir çektim. Aradan kapattım. Bir defa doladım. 1, 2, 2 çektim. 3 zincir çekiyorum. Aradan sabitliyorum. Bir defa doladım. 1, 2, 2 çektim. 3 zincir aradan kapattım. Bir defa doladım. 1, 2, 2 çektim. 3 zincir aradan kapattım. 4 oldu. 5. kipriğimi de sabitliyorum. 2 zincir çekip dibinden kapatıyorum. Bir zincir ipimi kesiyorum. Ben iplerini temizleyeyim, ütüleyeyim, geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimin de yapılışı bu şekilde tamamlanıyor. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.